Allahu Teala'yı inkar eden zeki bir dehri yani ateist vardı. Hristiyan din adamları bu dehriye cevap veremeyince sana ancak İslam alimleri cevap verebilir diyerek onu Basra'ya gönderirler. Basra'ya gelip dünyada bana cevap verebilecek bir alim bulamadım der. Herkese meydan okur. Hammad Hazretleri hele önce bizim çocuklarla tartış, gerekirse alimlerle görüşürsün der. Onun karşısına genç yaştaki Numan bin Sabit İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerini çıkarır. Dehri çocuk denilecek yaştaki bir gençle tartışmayı gururuna yediremez. Kürsüye yumruk vurur. Hani nerede o meşhur alimleriniz der. Genç Numan bin Sabit onu onun silahı ile vurur. Ne o der. Demek benden korkmaya başladın. Dehri bu söze tahammül edemeyerek ilk sorusunu sorar. Var olan şeyin başlangıcı ve sonu olmaması mümkün mü? Mümkündür. Nasıl olur? Sayıları bilirsin. 1'den önce hangi sayı vardır? Bir şey yoktur. Mecazi bir olanın önünde bir şey olmayınca hakiki bir olanın önünde ne olabilir? Peki hakiki olanın yönü ne taraftadır? Mumun ışığı ne taraftadır? Bir tarafta denemez. Mecazi ışık için böyle denirse ebedi nur olan için ne denebilir? Her var olanın bir yeri olması gerekmez mi? Mahluklar için öyledir. İlah kainatta ise bir yerde görünmesi gerekmez mi? Yaratan ile yaratılan mukayese edilmez ama sütte yağ görebiliyor musun? Görülmez. Sütte yağ olduğu bir gerçek iken göremiyoruz diye nasıl inkar edilir? Ben de sana bir soru sorayım. Senin aklın var mı? Heh, elbette var. Var olan şey görünür dedin. Aklın varsa gösterebilir misin? Peki o şu anda ne yapmaktadır? Sen bütün soruları kürsüden sordun. Biraz daha ben kürsüden cevap vereyim. Peki geç kürsüye.
İmam-ı Azam olacak bu genç kürsüye çıkıp Allahu Teala şu anda senin gibi imansız bir dehriye kürsüden indiriyor ve benim gibi bir muvahhidi kürsüye çıkarıyor der ve ardından Rahman suresinin "Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini inkar edebilirsiniz?" mealindeki 28. ayetini okur. Kalabalık hep bir ağızdan istiğfara başlar. Bu arada dehri çoktan uzaklaşıp gitmiştir.